Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity'de animasyon kullanımı konusuna giriş yapacağız. Bu sayede bir oyun nesnesine hareketlilik katarak onu canlandıracağız. Şimdi vakit kaybetmeden uygulamaya geçelim ve animasyon kullanımına yakından bakalım. Uygulamaya geçebilmek için her zaman olduğu gibi Unity Hub'ı başlatıyorum. Unity Hub'ın açılmasıyla birlikte Project sekmesinden New butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede üç boyutlu bir oyun alanı seçtikten sonra projemin adına animasyon ismini veriyor ve Create butonuna tıklıyorum. Unity'nin açılmasının ardından animasyon oluştururken kullanacağım panelleri aktif hale getirmem gerekiyor. Aktif hale getireceğim ilk panel animasyonları oluşturmamı sağlayacak olan Animation paneli. Animation panelini aktif hale getirebilmek için üst tarafta yer alan menüden Window, Animation ve tekrar Animation yolunu takip ediyorum. Açılan paneli isminin bulunduğu yerden tutup konsol panelinin yanına sürükleyip bırakıyorum. Sırada oluşturduğumuz animasyonları koordine etmemizi sağlayacak olan animatör panelini aktif hale getirmek var. Bu kez üst menüden Window, Animation ve Animator yolunu takip ediyorum. Animatör paneli varsayılan olarak Scene, Game ve Asset Store panellerinin yanına yerleşiyor. Animatör panelini Inspector panelinin yanına sürükleyip bırakıyorum. Gerekli panelleri aktif hale getirdiğime göre artık sahnemi inşa edebilirim. Oyun alanına bir küp nesnesi eklemek istiyorum. Hiyerarşi panelinde sağ tıklıyorum. üç D Object kısmından küp seçeneğini seçiyorum. Oluşturmuş olduğum küp nesnesine animasyon ekleyebilmek için öncelikli olarak hiyerarşi panelinden küp nesnesini seçili hale getiriyorum. İlk animasyonumu oluşturabilmek için Animation panelinden Create butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede animasyona vermek istediğim bekleme ismini yazıyor ve kaydet butonuna tıklayarak animasyonu kaydediyorum. Animasyon dosyası oluştu. Ancak dosyanın içerisinde herhangi bir hareketlilik bulunmuyor. Bunu oluşturabilmek için Animation panelinden kayıt butonuna tıklıyorum. Butona tıklamamla birlikte Animation panelindeki zaman çizelgesinin üst kısmı kırmızı renge bürünüyor. Bu durum küp üzerinde yapacağım değişikliklerin kayıt altına alındığı anlamına geliyor. Şu an kaydını aldığım bekleme animasyonu sayesinde küpün bir saniye içerisinde olduğundan biraz daha büyük görünmesini istiyorum. Zaman çizelgesi üzerinde bir nokta sıfır sıfırın üzerine tıklıyorum ve sahne paneline geçiş yapıyorum. Sahnemde bulunan küpü büyütebilmek için yukarıda bulunan araç çubuğundan Scale Tool'u seçiyorum. Ardından sahne panelimdeki küpü biraz büyütüyorum. Bu hareketle birlikte zaman çizelgesi üzerinde noktalar oluştuğunu görüyorum. Anahtar kare olarak adlandırabileceğimiz bu noktalar hareketlilikleri temsil ediyor. Bir animasyon ne kadar detaylı ve karmaşıksa noktalar da bununla doğru orantılı olarak artıyor. Sahne panelinden Game paneline geçiş sağlıyorum. Animation penceresindeki oynat butonuna tıklıyorum. Görüldüğü üzere küp belirlemiş olduğum zaman aralığında büyüyor. Ancak bir anda ilk baştaki büyüklüğüne geri dönüyor. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum.
Büyüdükten sonra eski haline geçişin pürüzsüz olması için zaman çizelgesinde bulunan ilk saniyedeki karelere tıklıyorum. İlk saniyedeki kareler seçili hale geldi. C T R L C tuş kombinasyonuyla bu kareleri kopyalıyorum. Zaman çizelgesi üzerindeyken faremin tekerleğini çevirerek zaman çizelgesini genişletiyorum. Zaman çizelgesinde iki nokta sıfıra tıklıyorum. Kopyalamış olduğum anahtar kareleri C T R L V tuş kombinasyonuyla buraya yapıştırıyorum. Bu işlemi gerçekleştirmemin sebebi küpün büyüme ve küçülme hareketlerinin eşit zaman aralığında gerçekleşmesini istemem. Animation panelindeki oynat butonuna tekrar basıyorum. Artık animasyonum pürüzsüz bir şekilde işliyor. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Kaydı sonlandırabilmek için Animation panelindeki kayıt butonuna tekrar basıyorum. Project paneline göz attığımda oluşturduğum bekleme adlı animasyonun burada yer aldığını görüyorum. Animasyonu seçip Inspector paneline göz attığımda Loop Time adlı bir seçenek karşıma çıkıyor. Bu seçenek seçiliyken animasyon sürekli bir tekrar içerisinde bulunacak. Oynat butonuna tıklıyorum. Animasyonum sürekli devam ediyor. Tekrar oynat butonuna tıklıyorum ve Loop Time seçeneğini pasif hale getiriyorum. Tekrar oynat butonuna tıkladığımda animasyonum bir kereye mahsus oynadı ve durdu. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum ve Loop Time seçeneğini aktif hale getiriyorum. Şimdi küpümüze yeni bir animasyon daha ekleyelim. Hiyerarşi panelinden küpü seçtikten sonra Animation panelini aktif hale getiriyorum. Bir önceki animasyonum olan Bekleme adlı animasyonun adının bulunduğu kısma tıklıyorum. Create New Clip'i seçerek yeni bir animasyon daha oluşturuyorum. Bu animasyonun adı ise yürüme olsun. Animasyonumu kaydediyorum. Yürüme animasyonunun hareketini kayıt butonuna tıklayarak kayıt altına almaya başlıyorum. Küp nesnem dönerek yürüsün. Bu kez zaman çizelgesi üzerinde sıfır nokta otuza tıklıyorum. Küpün transform bileşeninin z eksenindeki rotation değerine eksi üç yüz altmış giriyorum. Bu sayede küp yarım saniyelik bir süreçte z ekseni üzerinde üç yüz altmış derecelik bir hareket gerçekleştiriyor. Oluşturmuş olduğum bu yeni animasyonun nasıl göründüğüne göz atmak için Animation panelinin oynat butonuna tıklıyorum. Dönme animasyonu oldukça hızlı. Bunu yavaşlatmak istiyorum. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Zaman çizelgesi üzerinde sıfır nokta otuzda bulunan anahtar kareye tıklıyorum ve bir nokta sıfıra sürüklüyorum. Animation penceresindeki oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Artık animasyonum daha yavaş bir şekilde ilerliyor. Dikkat ettiyseniz animasyon hızı her bir karede değişiyor. Bu da sanki ivmeli bir hareket varmış izlenimi oluşturuyor. Animation penceresinin oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Şimdi küpümüzün dönme animasyonundaki ivmeli hareketi düzeltelim. Öncesinde Animation penceresindeki kayıt butonuna tekrar tıklayarak kaydı sonlandırıyorum. Zaman çizelgesi üzerinde C T R L A tuş kombinasyonunu kullanarak animasyonun tüm anahtar karelerini seçili hale getiriyorum. Ardından herhangi bir anahtar kare üzerinde sağ tıklıyor ve Auto seçeneğini seçiyorum. Animation panelinden oynat butonuna tıklıyorum.
Gerçekleştirmiş olduğum değişiklik sayesinde animasyonun her anı aynı hızda gerçekleşiyor. Tekrar oynat butonuna tıklıyorum. Şimdiye kadar bekleme ve yürüme adıyla iki farklı animasyon oluşturduk. Animatör penceresi yardımıyla artık bu animasyonları koordine edebiliriz. Animatör penceresine göz attığımda bekleme ve yürüme animasyonlarının dışında Any, State, Entry ve Exit olmak üzere üç farklı kutucuk bizleri karşılıyor. Burada Entry kutucuğu bizim için önem arz ediyor. Çünkü Entry kutucuğuna bağlı olan ilk kutucuk oyun başladığında oynayacak animasyonu temsil ediyor. Yürüme animasyonu burada gri renkte ve herhangi bir bağı bulunmuyor. Bu durum yürüme animasyonuna herhangi bir animasyondan geçiş olmayacağı anlamına geliyor. Küpün bekleme animasyonundan yürüme animasyonuna geçişini sağlayabilmek için onu bekleme animasyonuna bağlayalım. Bunu yapabilmek için bekleme kutucuğuna sağ tıklıyorum. Make Transition diyorum ve yürüme kutucuğuna tıklıyorum. Yürüme animasyonundan tekrar bekleme animasyonuna geçiş sağlamak istiyorum. Bu yüzden yürüme kutucuğuna sağ tıklıyorum. Tekrar Make Transition diyor ve bekleme kutucuğuna tıklıyorum. Animasyonlar arası bağlantılarımızı oluşturduk. Bağlantılar arasındaki geçişi kodlar yardımıyla kontrol edebilmek için parametreler atamalıyız. Bir parametre atayabilmek için Parameters kısmına tıklıyorum. Parameters kısmından artı butonuna tıkladıktan sonra bool türünde değişken belirliyor ve adına yürüme aktif mi yazıyorum. Hatırlayacak olursanız bool türündeki bir değişken true ya da false olmak üzere iki farklı değer alıyordu. Eğer değişkenler hakkında detaylı bilgiye sahip değilseniz yukarıdaki çıkan karttan ilgili videoya erişebilirsiniz. Yürüme aktif mi değişkeni true değerini aldığında bekleme kutucuğundan yürüme kutucuğuna giden bağlantı çalışmalı. Bu yüzden bekleme kutucuğundan yürüme kutucuğuna giden bağlantıyı seçiyorum. Bağlantıyı seçtikten sonra Inspector paneline göz atıyorum. Inspector panelindeki Conditions bölümünden artı butonuna tıklıyorum. Yürüme aktif mi değişkeni için true değerini aktif hale getiriyorum. Animatör penceresine dönüp bekleme ve yürüme kutucukları arasındaki tam tersi bağlantıyı seçiyorum. Tekrar Inspector paneline dönüyorum. Yine Conditions kısmından artı butonuna tıklıyorum. Bu kez yürüme aktif mi değişkeni için false değerini seçiyorum. Tekrar animatör paneline dönüyorum. Oynat butonuna tıklıyorum ve animatör panelinden yürüme aktif mi parametresini aktif hale getiriyorum. Böylece bekleme animasyonundan yürüme animasyonuna geçiş yapılıyor. Animasyonlar arasındaki geçiş parametrenin değeri değiştiği an gerçekleşmiyor. Bunun nedeni bir animasyon tamamlanmadan diğerine geçiş yapılmaması. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Bu durumun önüne geçebilmek için bağlantıların Inspector panelinde yer alan Has Exit Time'ı devre dışı bırakmam gerekiyor. Hali hazırda bir bağlantım seçili. Inspector paneline göz atıyorum ve Has Exit Time'ı devre dışı bırakıyorum.
Animatör paneline geri dönüyorum. Diğer bağlantımı seçiyorum. Tekrar inspector paneline dönüp Has Exit Time'ı devre dışı bırakıyorum. Animatör panelini aktif hale getiriyorum ve oynat butonuna tıklıyorum. Yürüme aktif mi parametresini aktif hale getiriyorum. Tekrar pasif hale getiriyorum. Artık yürüme aktif mi parametresi üzerinde değişiklik yaptığım an herhangi bir bekleme süresi olmadan animasyonlar devreye giriyor. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Animasyonları kodlar yardımıyla kontrol edebilmek için artık her şey hazır. Hiyerarşi panelinden küp nesnesini seçiyorum ve küp nesnesinin inspector paneline geçiş yapıyorum. Inspector panelinden Add Component diyorum ve kod dosyasına vermek istediğim animasyon kodu ismini yazıyor, New Script ve Create and Add diyorum. Oluşan kod dosyasına Project panelinden çift tıklıyorum. Öncelikli olarak animatör türünde animasyon adını taşıyan bir değişken belirliyorum. Oyun başladığında animatör bileşenine erişmeliyim. Bu yüzden start fonksiyonunun içerisine kodlarımı yazmaya devam ediyorum. Animatör türündeki animasyon değişkeninin değerini kodları üzerine yazdığım küp nesnesinin animatör bileşenine eşitliyorum. Geçiş yap adında bir fonksiyon tanımlıyorum. Geçiş yap fonksiyonu sayesinde animatör penceresinde tanımlamış olduğum yürüme aktif mi adlı değişkenin değerini değiştireceğim. Yukarıda tanımlamış olduğum animatör türündeki değişkenin adını yazıyor ve setBool diyorum. SetBool'un parantezleri içerisine değerini değiştirmek istediğim parametrenin adını tırnaklar içerisine yazıp virgülden sonra parametrenin değerini giriyorum. Bool türünde bir parametrenin değerine müdahale edeceğim için setBool kullandım. Ancak parametrenin türüne göre setInt, setFloat ya da setTrigger ifadelerinden birini kullanabilirdim. Bekleme animasyonundan yürüme animasyonuna geçişi sağlayacak olan fonksiyonumu yazdım. Ancak fonksiyonu herhangi bir yerde kullanmadım. Geçiş yap fonksiyonunun oyun başladıktan üç saniye sonra çalışmasını istiyorum. Bu yüzden start fonksiyonunun içerisinde invoke kodunu kullanarak fonksiyonumu çalıştıracağım. Invoke kodu hakkında detaylı bilgiye sahip değilseniz yukarıda çıkan karttan ilgili videoya erişebilirsiniz. Invoke'un parantezleri içerisine çalışmasını istediğim fonksiyonun adını tırnaklar içerisinde yazıyor, ardından fonksiyonun kaç saniye sonra çalışması gerektiğini yazıyorum. Kodlarımı kaydedip Unity'ye geri dönüyorum. Oynat butonuna tıklıyorum. Oyun başladıktan üç saniye sonra animasyonlar arası geçişin sağlandığını görüyorum. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Animasyon kullanımı konusuna giriş yaptığımız bu derste oyun alanında bulunan bir nesneye nasıl hareketlilik katabileceğimizi öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.